Çaldı. Bugün sizlerle beraber e, yeni gelen evlerin videosunu çekiyorum da yine buga girdi bu oyun ya. Deminki videoda da olmuştu, yine oldu. Error verecek. Bak. Hadi tıklayabilsem tıklayayım da. Her tarafa gidiyorum önemli. Ha, tıklayamıyorum hiçbir yere. Ne oldu, error mu verecek? Alo. Bekle. Heh, oldu da bozuldu ekran ya. Neyse böyle göstereceğim, ne yapalım. Burada bir mutfağımız var. Böyle burası dop dolu. Ama burası bomboş. Bir musluk yerine başka bir şeyler de koyabilirim. Söyledim ama doğru diyor. Bir musluk yerine başka şeyler koyabilirdiniz. Yani golf pat. Pub mıdır artık nedir? <sighs> Burada bir tane yatağımız var. Bir de ranzamız var. Bu nasıl girdi? Ne? What the fuck? Neyse burada bir şöminemiz var. Burada gizli bölgeme var mı? Yok. Ondan sonra burada bir şeyimiz var. Ee, kıyafet giyme yerimiz. Yatak odası yani. Burada böyle şeyimiz var. Banyo. Evet. Banyo yapmayayım. Küçük çocuğun yanında. Yani. <laughs> Bu ne lan? Bu ne bu ne? Ha, bir video çekiyorum, video çektim ben. Neyse burada bir bilgisayarımız var. Gördüğün gibi bilgisayar. E, girişle bilgisayar eşleşiyor da. Sanki ben evden çıkmana izin vereceğim. Okey. Aldıysa aldı, ne yap? E, burada tekrar bir banyomuz var. Ne alaka? Cidden al parayı ya. Video gösteriyorum, parayla mı alakam var? Ya şaka gibi. Bu arada ben tabletimin yenilediğim için bütün oyunlarım gitti. O yüzden bazı uygulamaları yükledim, bazılarını yükleyemedim. Ne söyleyeyim? Ee, burada bir televizyonumuz var. Burada bir lambamız var. Burada bir balkonumuz var. Balkon.
Ondan sonra buradan böyle de, diğer videoda dediğim gibi buradan yine şuraya çıkıp buraya çıkıp buradan da diskoya atlayabilirsiniz. Dediğim gibi neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bu da evin çalan. Şimdi şöyle ne yapacağımı biliyorum. Ben para mı aldım? Gel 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 gel. Seni öyle bir sesim çıkmamış. Bir daha söyleyeyim. Söylediklerimi. Ee, şurada bir şurada bir şey vardı. Göstereyim, bunlar tekrar evi çalacak herhalde. E, nereden gidiyoruz sahi bunlar? Nereden gelecek halleri yok. Yani. Kapat kapıyı. Kapat kapat. Heh. Burada bir televizyonumuz vardı. Şurada bir balkon. Şurada bir balkon. Oradan yine diskoya atlayabiliyoruz. Burada bir banyo. Ha, bu kadar sanırım. Şurada da bir tane tuvalet var da ben kullanmıyorum. Kendi kendine böyle bozuluyor oyun. Yani ben ben yapmıyorum bu ekranı ha. Sinir oldum ekrana. Neyse burada bir daha bir banyo var. Hadi. Hadi görüşürüz. Brra. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Video bitti. Yine video bitti. Hadi bakalım. yüz aboneyi bekliyorum. Ha kim alıp duruyor? Bıktım ya. Ha cidden ya. Gelip alıp duruyorlar. Bu sefer şurada saklanacağım. Bu ne? Bu kim? Küçük kız. Arkada. Kim basıyor ya? Kim basıyor zile? Bu mu? Neyse bye. Bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.